Arkadaşlar videoya geçmeden önce size 3 tane kanal tanıtacağım. Birincisi Gachalara TR. Lütfen bu kanallara abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar çok sevinirim arkadaşlar. İlk kanalımız Gachalara TR. Lütfen bu kanala abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. İkinci kanalımız arkadaşlar GG Ahmet YT Gaming. Arkadaşlar bu kanala da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen diğer kanala geçelim. Üçüncü ve son kanalımız Gacha Erdem arkadaşlar. Bu kanala da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Arkadaşlar Zula Mobil çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Google Play Store'ye, telefon ve tabletlere, bu cihazlara Zula Mobil çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar Zula sadece bilgisayarda oynanan bir oyundur arkadaşlar. Ama artık arkadaşlar tablette ve telefonda da oynanıyor arkadaşlar. Zula Mobil çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Google Play Store'ya girdiğiniz anda hemen burada karşınıza direkt Zula Mobil Online FPS çıkıyor arkadaşlar. Artık arkadaşlar telefon ve tabletlerde Zula Mobil oynayabileceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Lokum Games tarafından hemen Google Play Store'ya Zula Mobil çıktı arkadaşlar. Artık arkadaşlar oyunu mobil bir şekilde telefon ve tabletlerde oynayabileceksiniz arkadaşlar. Böyle Android cihazlarda beta olarak Zula Mobil Online FPS oynayabileceksiniz arkadaşlar. Kendisi online FPS'dir arkadaşlar oyunumuz. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. 16 PG'lık bir oyun. Oyuna girince karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Karakteriniz sol üstte. Orada adınızı ve seviyenizi gösteriyor arkadaşlar. Burada aşamanızı gösteriyor Zula Pass olarak. Burada shop'u gösteriyor, yani mağazayı. Burada arkadaşlarınızı gösteriyor. Burada mesajları gösteriyor. Burada paranızı ve altınınızı gösteriyor arkadaşlar. Hemen altta savaş kasaları var. Ve hazır olan, zamanında olunca hazır olan kasalarımız var. Burada oyuna girip kazanın veya kaybedin. O zaman şurada puanlarınız gösteriyor. Size 2-2 puanlar, yıldız puanlar veriyor arkadaşlar. Buradan toplayabiliyorsunuz. Zula Pass aşama 7. Aşama kaça kadar var hiç bilmiyorum.
Ama arkadaşlar 1, 2, 3 kendinizi de sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişilik beraber oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen onun altında market var. Ekipman var ve klanınız var. Klanı oluşturabiliyorsunuz. Ama birkaç seviye gelince herhalde. Burada gönderilen mesajlar var. Ve yenilikler gelirse arkadaşlar hemen şuraya çıkıyor. Burada bir şey bilmiyorum. Burada da bir şey var bilmiyorum. Kasalarını gösterdik zaten. Buradan hemen haritanızı seçebiliyorsunuz. İlk başta şunları göstereyim. Şuradan ayarlara ayarlayabiliyorsunuz. İnternetiniz ve şarjınızı gösteriyor. Çevrim içi olan arkadaşlarınızı gösteriyor. Oradan davet edebiliyorsunuz. Buradan Discord var. Zula Discord herhalde. Oradan da arkadaşlarınız gelebiliyor. Anketlere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan yeni gelen bir şeyleri gösteriyor. Yenilikleri. Burada harita var. Haritalar da yenilecek. Ve hemen haritanızı seçip oyuna başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ekibini topla ve savaşa katıl. Böyle diyor arkadaşlar. Hemen diğer fotoğrafımıza geçelim. Oyuna girdiğinizde böyle arkadaşlar. Kendi takımınız solda, rakibiniz sağda. Kaç oyuncu olduğunu gösteriyor. Profil fotoğraflarını gösteriyor. Burada hemen menü var ve harita var. Buradan ateş edebiliyorsunuz. Şuradan internet hızınız ve FPS ne kadar olduğunu gösteriyor. Burada ölen ve vurulan kişileri gösteriyor. Buradan hemen istediğiniz silahı seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten diğerlerini siz biliyorsunuz. Yüksek kalite grafikler. Hızlı ve akıcı oynuyoruz. Yüksek kalite ve grafikleri gösteriyor burada da arkadaşlar. Zula Kulübü. Buradan hemen mağazadaki silahları ve desenlerini gösteriyor. Hepsi burada. Desen, üst, ön, alt, yan ve aksesuar. Etkinlikler, karakterler, isim, yeni etkinliğini kaldır ve takas edebiliyorsunuz arkadaşlar. Takas edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu göstereyim. Buradan stilleri gösteriyor. Mesela bir tane AWP şu desenden var. Şu desenden, bir de şu desenden var. Dürbününüzü de ayarlayabiliyorsunuz. Şunun şeyine bakın. Sınırsız ve karakterler ve karakterler. 8000'den fazla özelleştirme seçeneği varmış arkadaşlar.
Burada da aynı. Ah, arkadaşlar şu çok iyi olmuş. Hani Zula'da giriyorsunuz etkisizleştirmeye. Bombayı alınca kurma yerleri aynısı. Zula'daki aynısı gibi. Bombayı kur diyor şuradan. Direkt kuruyorsunuz arkadaşlar ve savaşıyorsunuz. Haritayı birini görmüş olduk biz de. Da iki tane oldu. Şimdi sezonluk görevler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ödülleri de var. Görevleri de var. Hemen bunları yaparsanız toplayıp puanınızı kazanabiliyorsunuz. Burada Zula'nın özel bir fotoğrafı. Arkadaşlar böyleydi oyun. Gördüğünüz gibi. Size şeyleri göstereyim. 41.000 yorum gelmiş ve oyun 3.5 puanında beğenilmiş. Oyun 428 MB, 16 PG ve 1 milyon kişi indirmiş şu an. Arkadaşlar ne zaman çıktığını bilmiyorum ama 2020'de çıktı. Kaçındayız ayın? Ayın 15'indeyiz. 3. ayın 15'inde. Kesin 10'unda falan çıktı. Ama bilmiyorum. 15'inde de çıkmış olabilir. Dün de bugün de çıkmış olabilir. Şimdi oyun hakkında yorumları okuyayım size. Bir arkadaşımız 3 puan vermiş. Lokum Games'ten bir mesaj. Merhaba Mesut. Oyunumuza gösterdiğin ilgi ve yorumun için bize teşekkür ederiz. Her gün bu oyunu geliştirmeye devam ediyoruz. Oyun hakkında yeni bir... Ne zaman çıktığını gördüm arkadaşlar. 3. ayın 10'unda çıkmış arkadaşlar. Yani 5 gün önce çıkmış arkadaşlar oyun. 3. ayın 10'unda. Arkadaşlar videoyu burada hemen bitirmeyeceğiz. Bu video 10 dakikadan fazla olacak. YouTube'daki şeyleri de göstereceğim size. Devam ediyoruz. Sizlerden gelen destek ile bu Türk yapımı oyunu daha yükseltmeye taşımaya hedefliyoruz. İyi oyunlar. Arkadaşlar şimdi oyunları diğer devam edelim. Hemen bir şey söyleyeceğim. 5 tam puan vermiş. Bu da tam puan. Arkadaşlar herhalde birinde çıkmış. Birinde ya da onunda çıkmış arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Oyun. Aynen arkadaşlar bir bilgi öğrendim. Arkadaşlar oyun birinde çıkmış. 3. ayın birinde çıkmış. Ama Lokum Games bu oyunu çıkaran kişi 3. ayın 10'undan cevap vermeye başlamış. Böyle arkadaşlar. Şu an yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınıza Lokum Games cevap veriyor arkadaşlar.
Oyuna destek verirseniz oyuna yeni güncellemeler gelecekmiş. Bu söz kesin yani arkadaşlar. Tam olarak oyun 3.5 puan. Hemen biz de yorum yapalım. Ben tam puan veriyorum. Yorum yazıyorum. Devam et. Saklanmasın. Devam et. Şimdi arkadaşlar oyunu diyorum ki oyun çok güzel. Ama yeni güncellemeler bekliyoruz. Lütfen oyuna yeni silah ve bıçak desenleri, yeni haritalar, yeni grafik ve yeni grafikler gelirse çok iyi olur. Çok iyi olur ve bug ve hileleri böyle sorunları ve donma sorunları çözülürse çok iyi olur. Buradan Lokum Games'e çok teşekkür ediyoruz. Oyun harika. Tamamdır arkadaşlar. Bu kadardı. Kesinlikle katılıyorum. Yani şimdi arkadaşlar size son kere bir şeyler söyle. Bu oyun ücretsiz 3 boyutlu savaş oyunu arkadaşlar. Aksiyon oyunu. Zula Mobil Online FPS Beta. Zula'nın yeni Mobil'de çıkmış durumdadır arkadaşlar. Hemen YouTube'daki videolarına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar son bir hatırlatma yapayım. Oyuna bir sürü yeni güncellemeler gelecek. Ve yenilikler gelecek arkadaşlar. Hemen geçelim. Arkadaşlar YouTube'a yeni Zula Mobil oyunu çıktı yazınca bir sürü şey geliyor. Sayım 1, 2, 3, 4, 5, 6 mı yok değil. 5 tane. Zula Mobil 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane video çıkıyor arkadaşlar. Zula Mobil hakkında 10 tane video çıkıyor arkadaşlar. En baştakini izleyelim arkadaşlar. Rainrox'tan açık beta çıktı.
Hepinize selam dostlar, ben Reynox. Videoya geçmeden önce çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Zula Mobil.
Karne hediyesi olarak sizlere tam 3 tane AUG A3 vereceğim.
İlk oyunumuz işte.
Hem de sınırsız olarak artı bir şeklinde yollayacağım. Ve yarına kadar da Instagram üzerinden açıklanacak. Kesinlikle şimdiden katılmayı unutmayın. Katılmak için tek yapmanız gereken şeyler kanala abone olmanız ve videoya like atmanız gençler. Yorumlar kısmına da bir iletişim adresi, Instagram olur, Facebook olur, bir tane bırakabilirsiniz. Ancak abone olmazsanız kesinlikle iptal oluyor gençler. Bunu da belirteyim. Yani abone misiniz değil misiniz onu kontrol edeceğim ve çok kısa bir zaman kaldı. Hemen katılmayı unutmayın derim sizlere. Şimdi bugün inanılmaz bir haber vereceğim sizlere. Zula Mobil açıldı arkadaşlar ve açık beta üzerinden şu anda oyunu oynayabiliyoruz. Şöyle telefon var. Elimde gördüğünüz gibi telefon üzerinden oynuyorum. Ekrana yansıttım. Ekranda ufak kasmalar, donmalar olabilir. Ancak ilk açık
Arkadaşlar dediğim gibi telefon ve tabletlerden oynanıyor arkadaşlar. O telefondan oynuyor. Ben de tabletten şu an oynuyorum arkadaşlar. Hemen devam edelim. Oyunda helikopter var mı? Tam onu da araştıracağım. Bir sürü haritada modlar var. Oyun modları arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Hemen devam edelim.
beta görüntüsünü şu anda izliyorsunuz ve ben
Oyuna ilk girdiğinizde profiliniz bu arkadaşlar.
telefondan oynuyorum şu anda. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim sizlere. Bakalım şimdi oyun nasıl olmuş?
Bir sürü yeni modlar var.
Ben de ilk bakışını yapacağım. Açık beta'ya tabii ki de böyle bir çantamız var burada ve silahlar var.
Oyun harika. Evet arkadaşlar, çantanızı buradan görüyorsunuz. Ama yeni skinler de alabilirsiniz. Buradan mağazadan her şeyi alabiliyorsunuz. Ama puan yani para da gerekli oyunda. Onu zaten siz de biliyorsunuzdur.
Burada silahları bu şekilde bakabiliyoruz. Yani silahlar sekmesi var, eklentiler sekmesi var ki
Oyuna girince herhalde karambit bedavaya veriyor oyun.
beta
Çok iyi olmuş bu. Karambit skinleri de var. Yeni skinler gelecekmiş arkadaşlar, bu kesin. Hemen devam edelim. Yeni güncellemede bir sürü şeyler gelecek.
oyuncularına da, kapalı beta oyuncularına da.
KBT Karambit özel desenden vermişler sanırım. Bu da Zula'nın yapmış olduğu güzel bir şey. Sizler için oyunu tamamıyla test edeceğim gençler. Burada kasalar falan var. Yine markete gittiğimiz zaman markette böyle alabileceğimiz şeyleri falan görebiliyoruz. Oyun içerisinde göstereceğim sizlere. Zula Mobil videoları devam etsin mi? Bunu kesinlikle
Arkadaşlar altınla para ve kasa alabiliyorsunuz arkadaşlar.
yorumlara yazmayı unutmayın ve merak ettiğiniz her türlü soruyu kesinlikle
Bir sürü kasa şey var. Platin eklenti kasası var. Bronz silah kasası var. Gümüş eklenti kasası var. Altın eklenti kasası var. Karakter bronz eklenti kasası ile karakter kasası var arkadaşlar. En pahalısını görmeye çalışıyorum ama en iyisi şu an karakter kasası. Sonra diğerleri de çok pahalı oluyor, bilmiyorum.
yorumlara yazmayı unutmayın gençler. Yorumlarda birbirimize destek olalım ve
Arkadaşlar bu oyunu oynamamı istiyorsanız bu videoya 10 like gelsin arkadaşlar.
yeni Zula Mobil videolarını yazabilirsiniz. Her türlü sizlere Zula Mobil hakkında sıcak sıcak videolar gelmeye devam edecek. Yani bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi burada market var, karakterimiz var. Gördüğünüz gibi çok fazla ben burada ekipman çanta...
Bunları biliyoruz. Bunları geçelim.
Oyunun pompalısı güzelmiş ya. Şuradan oraya ateş gider mi ki?
Oyun böyle arkadaşlar. Önceki gibi iki seri katil falan diyor.
Oyunun kontrollerine biraz alışmakta zorluk çekiyorum ama yavaş yavaş ısına ısına başlayacağız diye tahmin ediyorum.
Böyle oynanıyor. Şimdi diğer haritaya geçelim. Hemen. Diğer haritamıza da geçiyoruz.
Vurduk. Sanki şurada biri var. Oo, orayı da indirdim.
Diğer haritamız da bu arkadaşlar.
Süpersin be. Bakalım şöyle bir...
Hemen size şeyi açayım. Ekran kalitesinizi daha iyi görebilin.
Bak şurada da biri var. Burayı da vurdum. Dörtlü combo geldi. Neler yapıyorsun Rainlox? Zula Mobil'de de yine ufaktan bir coşturuyoruz.
Ekran kalitesi geldi.
Selamun aleyküm. Beşli combo geldi.
Seri katil.
Hani bazen bilgisayar koltuğuna misafir çocuğu oturur ya.
Arkadaşlar oyun çok güzel. Ben kesin oynayacağım.
Tam işte öyle zamanlarda <laughs> oynamalık bir oyun.
Bir dahaki bölümde Zula Mobil gelecek, haberiniz olsun.
Orayı da indirdim. Altılı combo geldi şimdi de.
Oğuzhan, senden de bu videoyu çekmeni bekliyorum. Çekersen çok teşekkür ederiz. Sevinirim. İzleyeceğim kesin.
Yedili combo geldi.
Eğer çekersen.
Bakayım şuralarda hiç
Oğuzhan bu arada çekersen o videona 10 like getiririm.
vurabileceğimiz biri var mı? Aha buradan bir kill geldi. Cidden oyuna böyle yavaş yavaş alışıyorsunuz. Şurayı da indirdim. Buradan da biri gelir mi? Ulan mermimiz bitti. Ulan öl lan. 3 kişi.
Ölünce böyle şey gösteriyor arkadaşlar ekran.
Yine üçlü combo geldi. Abi ama aynı Zula'daki gemi haritası değil mi ya?
Bir dahaki yerimiz bu arkadaşlar.
Şimdi de size farklı bir haritayı göstermek istedim.
Bir dahaki haritamız bu.
Bu da gemi haritası gençler. Şöyle gördüğünüz gibi birebir tıpatıp aynısını yapmışlar cidden. Ben bu kadar da güzel <laughs> olacağını beklemiyordum.
Grafik olarak bence Zula ile kapışır.
Arkadaşlar hemen bir bilgi alıp geldim.
Tabii
Arkadaşlar normal Zula'daki haritalar Zula Mobil'de de var. Hemen bu bilgiyi alıp geldim. Hemen devam edelim.
şu an telefondan ekrana verdiğim için bunu. Ulan beleşe adam vuruyor la bizimkiler. Hele ben de geleyim şöyle. Aha. Vallahi beleşe adam vuruyorlar ha. Şuraya geçeyim biraz. Bu nedir
Arkadaşlar bazı skinler size bedava ücretsiz olarak Zula Mobil oyun size bedavaya veriyor arkadaşlar bazı skinleri. Özellikle bazı silah skinleri, bazı bomba skinleri ve bazı yani karambiti skinli olarak desenli olarak size bedavadan veriyor oyun arkadaşlar. Arkadaşlar neden olduğunu öğrendim. Çünkü arkadaşlar şu an indirdiğinizde destek oluyormuşsunuz ve size hemen yanıtını verip size bedava desenler veriyormuş. O yüzden siz de hemen indirin. Yeni indirince böyle oluyor arkadaşlar. Şu anda hala geçerli arkadaşlar. Hemen videoya devam edelim.
ya? Aha bir tanesi geldi. Asist kralı oldum. Gene asist kralı oldum ya. La bırakın ben vurayım bir tane. Evet, gece kulübü diye de bir harita var gençler.
Arkadaşlar
Bu haritayı da ben
işte sizde gösterdiğim 3 tane görmüşüm. Şu an videoyla 4 tane harita oldu arkadaşlar. Yeni haritamız bu. Gösteriyordu o tarafa.
ilk defa görüyorum bu arada.
Yeni.
Acaba bildiğim bir harita mı ya? Düğün salonu falan mı burası? Neresidir burası?
Arkadaşlar bir bilgi daha alıp geldim. Bu harita normal Zula'da önceden yokmuş. Zula Mobil'de yeni gelmiş. Bunu öğrenip geldim.
Valla ben de ilk <laughs> defa görüyorum şu anda.
Aynen, o yüzden ilk defa görüyor.
Şuradan aşağıya falan mı gidiliyor? Ne oluyor?
Bu da
Zıplasak. Evet, ilginç bir harita. Bildiğimizden daha farklı bir harita burası.
Disco'ya benziyor resmen.
Sizlere bir de burayı göstermek istedim. Bakalım. Biraz ayımı ısındıralım. Bakalım maça başladık. Allah bu ne la?
Arkadaşlar bu arada video 20 dakikayı geçti.
Aha birini indirdim. Liderlerini vurdum.
Şimdi şunu da geçelim.
Şuradan da birini indirirsem süper olur. Çok güzel. Sizlere çekmek istedim. Haritalarını falan gördünüz burada. İşte market gördünüz. Ancak
Arkadaşlar size tekrardan söyleyeyim. Zula Mobile yeni güncellemeler gelecek. Şunlar gelecek. Yeni skinler gelecek. Yeni haritalar gelecek. Yeni silah desenleri gelecek. Oyunda buglar ve hileler herhalde düzelecek. Sorunlar herhalde düzelecek. Ama zaten tüm oyunlarda hile yapıyorlar.
Yine yaparlar. Bu kesin olabilir. Lokum hesap avantajları diye geliyormuş. Zula Mobil'in Discord'u var. Ve lokum hesap avantajları var arkadaşlar. Şu anda görebilirsiniz. Yeni haritamız bu. Gece kulübü yeni haritamız arkadaşlar. Size de bunu söyleyeyim. Oyun fazla donmuyormuş, kasmıyormuş. Yani ama bilmiyorum, bazı kişiler de olabilir. Ama sonra çözülecek. Şunlar zaten kesin yeni silah ve bomba ve bıçak skinleri. Yeni haritalar ve yeni desenler gelecek arkadaşlar. Sonra da çözülecek. Oyun çok güzel. Gerçekten telefon ve tabletten ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Hemen Google Play Store'a girip oyunu indirebilirsiniz. Hemen ekranda çıkıyor zaten, yeni oyunları gösteriyor. Google Play Store'a durmadan yeni oyunlar geliyor. Zula Mobil'de geldi. Hemen çıkmazsa zaten Zula Mobil yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Arama kısmına hemen Zula Mobil yazıp oyun ücretsiz bir şekilde telefon ve tabletlerinizde mobilden, Android cihazdan hemen ücretsiz bir şekilde oyunu indirebilirsiniz. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video başında gösterdiğim kanallarda abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya 5 veya 10 like gelirse bir dahaki bölümde hemen Zula Mobil oynayacağız arkadaşlar. Yeni oyunlarda oynayacağız. Roblox'a devam edeceğim. Zula Mobil çekeceğim ve Critical Ops çekeceğim arkadaşlar. Zula Mobil tek bir kere değil, 2-3 kere de çekeceğim. Bölüm bölüm devam edeceğim arkadaşlar tüm oyunlarda. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olun. Videolardan bildirimlerden haberdar olmak için hemen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.